Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i sahipsiz arazi ihya etmek bölümü okuyoruz. 105. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, sahibi olmayan bir araziyi kim ihya ederse bu araziye herkesten ziyade o hak kazanır. Urve İbni Zübeyir Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeyken bu hadisin hükmünü tatbik ettiğini haber veriyor. Şimdi buradaki bunun teknik tabiri ihya mevat. Mevat arazi kimsenin mülkü olmayan, meskun bölgenin yani belde bitişinden bulunmayan dışta kalan arazidir. Meskun bölgeye yakın ve uzak olmuş fark etmez. Ebu Yusuf Rahimullah bu araziyi şöyle tarif etmiştir. Mevat öyle bir parçadır ki bunun mamur araziye en yakın noktasına duran birisi bütün gücüyle bağırdığı zaman mamur bölgenin ona en yakın yerinde sesi işitilmez. Bir yerin ihyası oranın sulanması, ekilmesi, ağaç dikilmesi veya bina yapılmasıyla gerçekleşir. İhya etmek lügat olarak hayatlandırmak, canlandırmak demektir. Cumhur'a göre bir kimse bu yukarıdaki vasıflarda bir mevatı ihya edecek olsa ona sahip olur. Bu arazi ümrana yakın olmuş, uzak olmuş, yani şehre, medeniyete uzak olmuş. Devlet reisi izin vermiş, vermemiş fark etmez. İmam-ı Azam Rahimullah'a göre devletin mutlak izni gerekir. Ancak Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e de diğer ulemaya uyarak bu mesele Ebu Hanife'ye muhalefet ederler. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları okuyoruz. Çok detayına girmiyoruz. 106. hadis. Urve İbni Zübeyir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam buyurdular ki, kim ölü bir arazi ihya ederse burası onun olur. Başkasının arazisine izinsiz ağaç diken hiçbir hak tanınmaz. Ebu Davud'da şu ziyade var. Urve radıyallahu anh dedi ki, şahit ederim ki Peygamber aleyhisselam şuna hükmetti. Arz Allah'ın arzıdır. İnsanlar da Allah'ın kullarıdır. Kim bir ölü arazi yani mevatı ihya ederse bu yere o herkesten ziyade hak sahibi olur. Bu hükmü Resulullah Aleyhisselam'dan bize ondan namazı getirenler getirdi. Bu fıkıhla ilgili hadis. Alimler arasında farklı görüşler var ama İmam-ı Azam'a göre bunun için devlet başkanının izni gerekir. 107. hadis okuyoruz. Urve radıyallahu anh dedi ki, bana bu hadisi rivayet eden kimse şunu da anlattı. İki kişi Peygamber Aleyhisselam'a müracaat ederek aralarındaki ihtilafı arz ettiler. Bunlardan biri diğerinin arazisine hurma ağacı dikmişti. Resulullah Aleyhisselam tarla eski sahibine aittir. Ağaç diken de diktiğini tarladan söksün diye hükmetti. Ben ağaçların köklerine baltalarla vurulduğunu gördüm. Ağaçlar boylu posu tam haldeydiler. Hepsi de tarladan söküldüler.
Evet, bunlar aslında fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuruz. 108. hadis. Semeret İbni Cündüb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam dedi ki, Mevat ölü bir arazi kim bir duvarla çevrelerse burası onun olur. Şu ziyade var. Said bin Zübeyir radıyallahu anh'tan. Resulullah Aleyhisselam dedi ki, sahibi bir arazinin bakımından aciz kalarak helak olmaya terk edince biri girip bu araziyi ihya ederse arazi kendine olur. Bununla ilgili alimler arasında farklı fikirler var ama İmam-ı Azam tasarruf hakkının devlet başkanının olduğunu söylüyor. Şimdi bu bugün nasıl yapılıyor bilmiyorum ama devlette bununla ilgili bir yaptırımları var galiba. Hani arazileri, işe yarar arazileri ekime, dikime terk edilmiş bırakmıyor devlet diye öyle bir şeyler biliyorum. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.